Sağlık Bakanlığı'nın yaşanan saldırılarla ilgili hekimlerin basına bilgi vermemesi için gönderdiği talimata İstanbul Tabip Odası'ndan tepki geldi. İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi Emel Atik, sağlıkta şiddetin 2008 yılından bu yana 5 kat arttığını söyledi. Atik, bakanlığın şiddeti önlemek için yeterince çalışmadığını kaydetti.
Sağlık Bakanlığı hekimlerin karşılaştığı şiddet olaylarıyla ilgili basına bilgi verilmemesini istedi. Tepki İstanbul Tabip Odası'ndan geldi. İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi Emel Atik, hekime yönelik şiddetin son 5 yılda hızla arttığını vurguladı.
Şimdi 2008 yılıyla 2012 arasında yapmış olduğunuz, benim bizzat yapmış olduğum çalışma var. İstanbul Tabip Odası'na başvuran hekimler arasında. Şiddet vakalarının hepsi tabip odalarına şikayet olarak yansımıyor bir kere. Çeşitli nedenlerle, yani hekimler öncelikle işlerini bir şekilde sürdürmeye çalışıyorlar. Uğradıkları her tacizi, saldırıyı bildirmiyorlar. Çünkü işte bir sonraki hastaya yetişmek gibi bir kaygıları var. Mesleğimizin özelliği bu. Yani gerçek vakaların çok azı bize geliyor. Bunlar da 2008 ile 2012 arasında 5 kat artmış durumda.
Sus emrini ulusal kanala değerlendiren Emel Atik, şiddet olaylarının doktorların işlerine adapte olmasını engellediğini ve üretkenliği yok ettiğini belirtti.
Mesleğe olan sevgi, üretkenlik duyguları çok çok azalmış durumda. Büyük bir yılgınlık içerisinde hekim kitlesi. Yani <clears throat> yaptığı işle ilgili her türlü kararın tepeden alındığı, hayati kararların tepeden alındığı, kendisine hiçbir söz hakkı verilmediği.
Sağlık Bakanlığı'na çağrıda bulunan Doktor Emel Atik, şiddetin önlenmesi içinse bakanlığın yeterli çalışma yapmadığını ifade etti.
Bunun için bakanlık doğrusu üstüne düşeni yapmıyor. Sermayedarlar parasını kazansın, sağlık çalışanları bu sistemin ücretli köleleri olarak işlerini yapsınlar, kasaya paraları doldursunlar, konuşmasınlar, kendi meslekleri hakkında, yaşamları, özlük hakları hakkında da talepleri olmasın ki hani biz de bu düzeni sürdürelim. Dayak yesen de sus, bunu bildirme, bunu anlatıyor sadece. Sağlığın bir ticaret alanı olarak görüldüğü, para kazanılan, az masraf yapılan, böylece karın maksimal olabileceği bir sistem üzerine kurulu. Ama sağlık denen şey böyle bir sistemle yürümeye müsait değil.
Yurttaşlar da sus emrine tepkili.
Sağlık Bakanlığı'nı biliyorsunuz zaten. Yandaş medya tarafından da iyicene pohpohlanıyor. Zaten sırf onlardan da başka birisinden de haber verdikleri yok. Ne olacak yani, hükümetin zaten durumunu siz biliyorsunuz.
Hastaneye gidiyorum. Cerrahpaşa Hastanesi'ndeyim. Benim eşimi götürüyorum, getiriyorum ben. Orada bazı insanlar var gereksiz konuşmaya maruz kalıyor. O da insanları rencide ediyor.
Neyde susmuyoruz ki? Her şeyde susuyoruz yani. Susmadığımız bir şey kalmadı.